Yahu bu araba ne çok yakıyor? Deponun dibi delik galiba dediğiniz oluyor mu? Benzinliğe her girdiğinizde pompacıyla akraba gibi oldunuz değil mi? İşte o hissi çok iyi bilirim. Ama durun, hemen suçu arabaya ya da artan fiyatlara atmayın. Asıl suçlu direksiyonun arkasında, yani bizde olabilir. O cebimizden sessizce sızan binlerce lirayı nasıl kurtaracağımızı altı basit ama altın değerinde adımla konuşacağız. Bu işin sırrı pahalı modifikasyonlarda değil, direksiyon başında biraz daha akıllı davranmakta yatıyor. Hazırsanız o yakıt ibresinin düşüşünü yavaşlatacak ve cüzdanınızı rahatlatacak yöntemlere dalalım. bir. Gaza basmak ve frene dokunmak. Sakin sürüşün altın kuralı. Yakıt tasarrufunun en temel ama en çok göz ardı edilen kuralıyla başlayalım. Agresif sürüş, yani ani hızlanmalar ve sert frenler, yakıt tüketimini adeta hortumlayan bir numaralı düşmandır. Düşünsenize, gaza sonuna kadar basıp değerli yakıtı yakarak kazandığınız o hızı birkaç saniye sonra kırmızı ışıkta frene basıp ısı enerjisi olarak havaya dağıtıyorsunuz. Bu, kelimenin tam anlamıyla parayı yakmaktır. Bunun yerine trafiğin akışını öngörmeye çalışın. Uzaktaki kırmızı ışığı mı gördünüz? Ayağınızı gaz pedalından çekin ve bırakın araba kendi kinetik enerjisiyle, yani momentumuyla süzülsün. Günümüzdeki modern enjeksiyonlu arabaların neredeyse tamamı siz ayağınızı gazdan çektiğinizde motora giden yakıtı anında keser. Yani o süzülme anında aracınız sıfır yakıt tüketir. Bu basit alışkanlık sadece yakıt faturanızı düşürmekle kalmaz, aynı zamanda fren balatalarınızın ve disklerinizin ömrünü de ciddi şekilde uzatarak sizi ek bakım masraflarından kurtarır. Trafikte sakin kalmak hem cebinize hem de ruh sağlığınıza iyi gelir. Unutmayın. iki. Görünmeyen düşman. Hava direnci. Şimdi size biraz fizikten bahsedeceğim ama korkmayın. Gayet basit. Bir aracı yolda ilerletmek için motorun yenmesi gereken en büyük güçlerden biri hava direncidir. Siz hızlandıkça bu direnç katlanarak artar. Peki biz bu görünmez düşmanı kendi ellerimizle nasıl daha da güçlendiriyoruz? İki yaygın hatayla. Birincisi, otoyol hızlarında camları açmak. Sıcak havada klimayı kapatıp camı açmak iyi bir fikir gibi gelebilir ama saatte seksen kilometrenin üzerindeki hızlarda bu durum tam tersi bir etki yaratır. Açık camlar arabanızın özenle tasarlanmış aerodinamik yapısını bozar ve içeri dolan hava arabanın arkasına görünmez bir paraşüt bağlamışsınız gibi davranır. Motor bu ekstra direnci yenmek için klimanın harcayacağından çok daha fazla yakıt tüketir. Yani otobanda serinlemek istiyorsanız camları kapatıp klimayı düşük ayarda çalıştırmak çok daha verimlidir. İkinci büyük hata ise o tatile gittikten sonra arabanın üzerinde unuttuğumuz tavan bagajları ve port bagajlar. Bu aksesuarlar aracın hava akışını tamamen bozar. Kullanılmadığı halde tavanınızda duran bir portbagaj, otoyol hızlarında yakıt tüketiminizi tek başına yüzde on beşe kadar artırabilir.
Eğer sürekli kullanmıyorsanız, işiniz bittiğinde o bagajı sökmek size her depoda ciddi bir kazanç olarak geri dönecektir. Umarım şu ana kadar anlattıklarım faydalı olmuştur. Eğer öyleyse bir saniyelik beğeni, yorum veya aboneliğinle bana destek olabilirsin. Desteğini maddi olarak da göstermek istersen süper teşekkür ve katıl seçenekleri mevcut. Kaldığımız yerden devam. üç. Lastiklerinizin gizli gücü, basınç ve hizalama. Arabanızın yolla tek temas noktası olan o dört avuç içi kadar lastiğin yakıt tüketiminiz üzerinde ne kadar büyük bir etkisi olduğunu bilseniz şaşırırdınız. İki kritik konuya dikkat etmeniz gerekiyor: basınç ve hizalama. Önce basınçtan başlayalım. Patlak olmayan ama havası biraz inik lastiklerle gezmek, yumuşak bir zeminde koşmak gibidir. Adım atmak için çok daha fazla enerji harcarsınız. Arabanız için de durum aynı. Üreticinin tavsiye ettiği değerden sadece sıfır virgül bir bar, yani yaklaşık bir buçuk P S I daha düşük basınçlı lastikler bile yakıt tüketimini anında yüzde iki ila yüzde üç arasında arttırır. Bu oran size küçük gelebilir ama yıl boyunca biriktiğinde yüzlerce liralık bir israfa dönüşür. Üstelik düşük basınç lastiğin yanaklarının ezilmesine ve daha çabuk aşınmasına sebep olur. Ayda bir kez, özellikle de sıcaklık değişimlerinin olduğu mevsim geçişlerinde lastiklerinizin havasını kontrol etmeyi alışkanlık haline getirin. Doğru basınç değerlerini sürücü kapısının içindeki metal etikette bulabilirsiniz. İkinci konu ise rot ayarı, yani lastiklerin hizalanması. Direksiyonunuz düz duruyor diye her şey yolunda sanmayın. En ufak bir hizalama bozukluğu bile lastiklerin tam karşıya bakmak yerine hafifçe içe veya dışa dönük durmasına neden olur. Bu durumda lastikleriniz düzgünce yuvarlanmak yerine yolu adeta yan yan sürükler. Bu sürtünme motorun aracı ileri itmek için sürekli fazladan güç harcamasına yol açar. Eğer aracınız düz yolda giderken bir yöne doğru çekme yapıyor veya direksiyon simidiniz tam merkezde durmuyorsa vakit kaybetmeden bir rot ayarı kontrolü yaptırın. Bu işlem hem yakıt tasarrufu sağlar hem de binlerce liralık lastiklerinizi erken aşınmaktan kurtarır.
dört. Teknolojiyi kullan, trafikten ve masraftan kaç. Madem akıllı telefonların çağında yaşıyoruz, o zaman teknolojiyi cebimiz lehine kullanalım. Yakıt tasarrufu yolculuğunuzda size yardımcı olacak iki harika teknolojik dostunuz var. Birincisi, hepimizin kullandığı navigasyon uygulamaları. Google Haritalar, Yandex Navigasyon veya Waze gibi uygulamalar sadece sizi bir yerden bir yere götürmekle kalmaz, aynı zamanda anlık trafik verilerini kullanarak sizi sıkışık yollardan, kazalardan ve yol çalışmalarından uzak tutar. Unutmayın, dur kalk trafikte geçen her dakika aracınızın rölantide boşa yakıt yaktığı andır. Sadece on beş dakikalık bir trafik sıkışıklığından kurtulmak bile size kilometrelerce yol gidecek yakıtı kazandırabilir. Yola çıkmadan önce iki dakikanızı ayırıp rotanızı bu uygulamalarla kontrol etmek size hem zaman hem de para kazandırır. İkinci teknolojik yardımcımızsa yakıt takibi uygulamaları. Tıpkı bir fitness uygulaması gibi arabanızın sağlığını ve performansını takip edebilirsiniz.
App Store veya Google Play üzerinden indirebileceğiniz bu uygulamalara her yakıt aldığınızda bilgileri girersiniz. Uygulama sizin için yüz kilometrede ortalama ne kadar yaktığınızı hesaplar, aylık harcamalarınızı gösterir ve tüketiminizde anormal bir artış olduğunda sizi uyarır. Belki de tüketimdeki artışın sebebi yaklaşan bir bakımdır veya kullandığınız güzergah değişmiştir. Bu verileri görmek, tasarruf etme konusunda sizi daha motive edecek ve aracınızdaki olası sorunları erken fark etmenizi sağlayacaktır. beş. Depoyu doğru kullanma sanatı. Yakıt ikaz ışığı yandıktan sonra daha ne kadar gider acaba diye iddiaya girmek birçok sürücünün sevdiği bir risktir. Ama bu macera sadece yolda kalma riskiyle bitmez. Aynı zamanda arabanızın yakıt sistemine pahalıya patlayabilecek zararlar verebilir. Şöyle düşünün, yakıt pompası motorunuza sürekli olarak yakıt göndermek için tasarlanmış bir parçadır ve çalışırken yakıtın kendisiyle soğur. Depodaki yakıt seviyesi çok düştüğünde pompa hem havayı çekmeye başlar hem de soğumak için yeterli yakıt bulamaz. Bu durum pompanın aşırı ısınmasına ve ömrünün kısalmasına neden olur. Bir yakıt pompası değişiminin ne kadar maliyetli olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Dahası yıllar içinde yakıt deposunun dibinde biriken tortu, pas ve kir, siz depoyu son damlasına kadar kullanmaya çalıştığınızda pompa tarafından çekilir ve yakıt filtresini hatta enjektörleri tıkayabilir. Bu da ciddi performans kayıplarına ve pahalı onarımlara yol açar. En sağlıklı ve güvenli olanı yakıt deponuzu her zaman en az çeyrek seviyesinde tutmaktır. Bu basit kural sizi hem yolda kalmaktan hem de binlerce liralık tamir masraflarından korur. altı. Soğuk motor efsaneleri ve yağmurlu gün gerçekleri. Özellikle kış sabahları arabayı çalıştırıp dakikalarca rölantide bekletme alışkanlığı doksanlı yıllardan kalma karbüratörlü araçlar için geçerliydi. Modern enjeksiyonlu motorlarda buna kesinlikle gerek yok. Motoru çalıştırdıktan sonra otuz saniye kadar beklemeniz, yağın sistemde bir tur dönmesi için yeterlidir. Ardından motor tam ısınana kadar ilk birkaç kilometre boyunca aracı nazikçe yüksek devirlere çıkmadan kullanmak, motoru ısıtmanın en verimli ve en sağlıklı yoludur. Unutmayın, aracınız rölantide çalışırken litre başına sıfır kilometre yol yapar. Yani bu, yakıt verimliliğinin en kötü olduğu andır. Yağmurlu havalar ise yakıt tüketimini gizlice artıran bir diğer faktördür. Islak zemindeki su birikintileri lastikler için ekstra bir direnç oluşturur. Aracınız suyu yararak ilerlemek için daha fazla enerji harcar. Ayrıca yoldan sıçrayan soğuk su, motor, şanzıman ve diferansiyel gibi parçaların ideal çalışma sıcaklığına ulaşmasını geciktirir veya bu sıcaklıktan aşağı çeker. Verimli çalışmayan sistemler daha fazla yakıt tüketir. Elbette yağmur yağıyor diye arabanızı kullanmaktan vazgeçemezsiniz. Ama çok şiddetli bir sağanak varsa ve yolculuğunuz acil değilse biraz ertelemek hem daha sağlıklı hem de daha ekonomik olabilir.